Sevgili gençler, üslü sayılar 5. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar ilk önce bilimsel gösterimle ilgili örnekler yapacağız. Yeni nesil sorular çözeceğiz arkadaşlar. Devamında da üslü denklemler çalışacağız. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Tablomuzda arkadaşlar bazı elementlerimizi bize vermiş. Onların bir tanesinin kütlesini görmekteyiz burada. Burada baktığınız zaman arkadaşlar gördüğümüz sayıları diyor bilimsel gösterimle gösterelim. Evet arkadaşlar, ilk önce demirden başlayalım. Demiri düşündüğümüz zaman buradaki ifademizi bilimsel gösterime çevirmek istiyorsak şu başlangıçtakini arkadaşlar 1 ile 10 arasına taşımalıyız. 1 ile 10 arasına taşımak için de virgülü sağa doğru kaydıracağız. Yani burayı büyüteceğiz. Evet, o zaman düşünelim kaç adım ilerleyeceğiz. Bakın 1, 2, 3. 3 adım attığınız zaman orası 9,3'e dönüşecektir. Ve bu ifademiz artık 1 ile 10 arasındadır. Burayı ayarlamış olduk. Evet arkadaşlar, şuradaki ifadeyle şu kuvvetimiz birbirini dengeleyecek durumdadır. Birini büyütürseniz diğerini küçültmeniz gerekir. Bir de biz buraya baktığımız zaman burayı 3 adım büyüttüğümüz için şurayı da 3 adım küçültmemiz lazım. O zaman sizin eksi 23'ten geriye doğru 3 adım gitmeniz gerekiyor. Ne olur o zaman? Eksi 24, eksi 25, eksi 26. Şurayı 3 azaltacakmışız. Evet, o zaman 10 üzeri eksi 26 yazıyoruz. Evet arkadaşlar, demir elementimizin o zaman kütlesini düşünürsek bilimsel gösterimle bu şekilde yazabilirmişiz. Aynı şekilde diğerlerine geçelim. Gümüşü düşündüğümüz zaman oradaki ifademizde de burayı büyütmek istediğimiz zaman 1, 2, 3 adım atarsak 1,8 olur. Burası 1 ile 10 arasındadır. Doğru yazdık arkadaşlar. 3 adım büyüttük burayı. O zaman şurayı 3 adım küçülteceğiz. Eksi 22'den 3 çıkartırsanız eksi 25 olacaktır. Evet arkadaşlar, aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi sırada azot var. Azotu yapalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Evet, birlikte 3 adım saydık. 2,3 oldu. Bu ifademiz 1 ile 10 arasında. Tamam, doğru yaptık. O zaman 10 üzeri ne diyeceğiz? Hemen bakın burada 3 adım arkadaşlar. Burası büyüdüğü için şurası küçülecektir. Burayı küçülttüğümüz zaman eksi 23'ten 3 azaltırsak eksi 26'ya ulaşırız. Evet, demek ki 2,3 çarpı 10 üzeri eksi 26 onun bilimsel gösterimiymiş. Şimdi sodyumdayız. Sodyuma bakalım. Orada da aynı şekilde sağa doğru virgülümüzü kaydıralım. 1, 2, 3 adım attığınız zaman 3,8 olur. Bu sayımız 1 ile 10 arasındadır. Doğru yazdık. Şimdi kuvveti söylemeye çalışacağız. Yine arkadaşlar 3 adım büyüttüğümüz için şurayı 3 azaltacağız. 3 azaltırsak da 10 üzeri eksi 26 olacaktır.
Evet, sırada hidrojenimiz var. Onu yapalım. Orada da bakın sayalım birlikte, sağa doğru kaydırıyoruz. 1, 2, 3. 3 adım attığımız zaman 1,6 olacaktır. Çarpı 10 üzeri diyeceğiz. Şimdi buradan sayarsanız bakın 3 adım büyütmüşüz. O zaman şurayı 3 küçülteceğiz. Eksi 24'ü 3 küçültürseniz eksi 27 yapar. Evet, bunun da bilimsel gösterimini yazmış olduk. Son elementimiz arkadaşlar kriptonmuş. Ona bakalım. Şöyle ilerlediğiniz zaman 1, 2, 3 adım atıyoruz. O zaman 1,4 olacaktır. 10 üzeri diyeceğiz. Buradaki ifademiz bakın eksi 22. 3 adım büyüttüğümüz için burayı 3 adım küçültüyoruz. O zaman eksi 22'den 3 adım geriye doğru gidersek eksi 25 yapar. Evet arkadaşlar, bu şekilde alıştırma yaparak birlikte konumuzu pekiştireceğiz. Sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Bakın burada bir tane ondalıklı sayımız var. Onun bilimsel gösterimini A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazmaya çalış demiş. Aynı şekilde burada bakın bir sayımız var. 24.000 diye bir sayımız var. Onun bilimsel gösterimini de yazın demiş. C çarpı 10 üzeri D şeklinde olsun demiş. Bunlardan da faydalanarak aşağıdaki ifadelerin doğru ya da yanlış olduklarını bulunuz demiş. Evet arkadaşlar, ilk önce elimizdeki şu ifadeyi düşündüğümüz zaman onun yanına hemen çarpı 10 üzeri 0 yazarak başlıyoruz. Çünkü arkadaşlar buradaki ifademizi büyütmeye çalışıp şuradaki kuvvetimizi de ona göre küçülterek biz bilimsel gösterime çevireceğiz. Bilimsel gösterime çevirmek için arkadaşlar şuradaki sayımızı biz 1 ile 10 arasında ayarlamaya çalışırız. O zaman virgül kaydırmalısınız. Evet, beraber virgül kaydıralım isterseniz arkadaşlar. Bakın yeri burası normalde. Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adım attığınız zaman arkadaşlar o ifademiz 2,5 olacaktır. Sonra arkadaşlar ifademizi düşündüğümüz zaman çarpı 10 üzeri diyeceğiz. Evet, kuvvetinde normalde orada 0 yazıyordu. Biz buradaki ifademizi arkadaşlar 5 adım büyüttüğümüz için şuradaki 0'ı da 5 azaltmalıyız. 5 azalttığımız zaman da eksi 5 olur. Evet arkadaşlar, şu anda o ifadeyle bu ifade aynı olduğu için A'yı söyleyebiliriz. A dediğimiz bak önündeki sayıdır. 2,5'tur. A 2,5'miş. Aynı şekilde B kuvvet olduğu için B dediğimiz ifade eksi 5 olacaktır. Bunları birazdan işlemlerimizde kullanacağız. Benzer şekilde arkadaşlar şuradaki 24.000 sayısını da bilimsel gösterime çevirelim. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce bu ifademizde 24 yazılır. Sonra 10 üzeri deriz. Buradaki sıfırları sayarsınız. Bakın 1, 2, 3. Evet arkadaşlar 10 üzeri 3 yazarız. Ama şu anda baktığımız zaman bilimsel gösterim olmadı. Çünkü burası 1 ile 10 arasında değil. 1 ile 10 arasında değilse arkadaşlar orada virgül kaydırarak 1 ile 10 arasında taşıyacağız. Yani şuraya bir virgül kaydıracağız. Buradaki ifademizi küçülttük. Normalde orada 24 yazıyordu. Biz 2,4 yazdık arkadaşlar.
Bir virgül kaydırıp küçülttüysek şuradaki ifadeyi de büyütmemiz lazım. Birini küçültürken diğerini büyütüyoruz. 2,4 yaptık, küçülttük. O zaman 3'e 1 ekleyip 4 yapacağız arkadaşlar. Bir adım küçülttüğümüz için 10 sayısının kuvvetini de bir adım büyütüyoruz. Evet, bilimsel gösterimimiz buysa o zaman biz yine C ve D'yi de söylemeye çalışalım. C dediğimiz ifade arkadaşlar bakın şuradakiymiş. O da burada baktığınız zaman 2,4 gözükmekte. Aynı şekilde D dediğimiz ifade de onun kuvvetidir. O da artı 4 gözüküyor. Evet, bunların yardımıyla arkadaşlar beraber bakalım oradaki ifadelerimize doğru yanlış söylemeye çalışalım. Şimdi şuraya A'yı koyacağız. 2,5. Evet. Şuraya B'yi koyacağız. B'ye baktığınız zaman eksi 5. Evet arkadaşlar. Bu diyor ki size 2,5 küçüktür eksi 5'ten. Evet arkadaşlar. Eksi 5'ten küçük değildir. Çünkü eksi 5 negatif olduğu için daha küçüktür. Bu ifademiz yanlış. Yani gerektiğinde biraz videoyu durdurup kendiniz karar vermeye çalışın. Buradaki ifadeyi yorumlayın. Yanlışmış arkadaşlar. Evet. Şimdi ikincisine bakalım. Ne diyor? B'yi yerine koy demiş. B dediğim ifade eksi 5. C dediğimiz ifadeye bakın 2,4. Bu ifademiz doğru arkadaşlar. Bu söylüyor ki bize eksi 5 küçüktür 2,4. Evet arkadaşlar, bu negatif bir sayı, bu pozitif bir sayı. O yüzden negatif sayımız daha küçüktür. Kendisi de öyle söylediği için bu doğru bir ifadedir. Devam edelim. C'ye bakalım. C dediğimiz ifadede baktığımız zaman neymiş? 2,4. D'ye bakalım. D dediğimiz ifade 4. Evet arkadaşlar, okuyalım bakın. 2,4 küçüktür 4'tür demiş. Evet, 4'ten küçüktür arkadaşlar. Doğru diyoruz. Tabii ben hızlı söylüyorsam biraz durdurup videoyu arkadaşlar siz kendiniz oradaki ifadeyi iyice algılamaya çalışın. Şimdi şuna bakacağız. D dediğimiz ifade 4, A dediğimiz ifade 2,5. Böyle yazmış. Şimdi kendisinin söylediği şu. 4 küçüktür 2,5 demiş. Hayır arkadaşlar, 4 2,5'tan küçük değildir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Tamam, güzel gidiyoruz. Diğerlerine bakalım. Burada B ve D'yi toplayın demiş arkadaşlar. B ve D'yi toplayalım bakın. Şu kenarda yapalım. B dediğimiz eksi 5'ti. D dediğimiz 4'tü. Bunları topladığımızda sıfırdan küçük oluyor demiş. Evet, hemen bakalım şu işlemimize. Eksi 1. Okuyorum bakın arkadaşlar. Eksi 1 küçüktür 0. Doğru bir ifade arkadaşlar. Evet, siz de isterseniz bir düşünün. Şimdi şuna bakalım. A ve C'yi çarpacağız. A dediğimiz ifade arkadaşlar 2,5. Evet, 2,5 dediğimiz ifade pozitif bir ifade. İşaretimiz pozitif. C dediğimiz ifadeye bakın arkadaşlar. O da 2,4. Aslında tam detaylı çarpmadan söyleyeceğim arkadaşlar burada. Çünkü bu elimizdeki ifadeleri kolay yorumlayabiliriz. İkisi de pozitif olduğu için pozitifleri çarparsak pozitif bir ifade buluruz. Şöyle bir görüntü oluşuyor.
O zaman düşünün arkadaşlar, pozitif ifade küçüktür sıfırdan demiş. Hayır arkadaşlar, pozitif ifadeler sıfırdan büyüktür. O yüzden bu ifademiz yanlış olacaktır. Yani tek tek 2,5 ile 2,4'ü çarpmanıza gerek yok. Sadece işaretlerine dikkat edin. Oranın çarpımının pozitif olduğuna karar verirsiniz. Sonra yorumladığınızda da ifadenin yanlış olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi geldik bu ifadeye arkadaşlar. Yerlerine koyalım. B dediğimiz eksi 5. Evet. A dediğimiz ifade 2,5. Evet. C dediğimize bakalım 2,4. D'ye bakalım 4. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıralama olduğunu söylüyor kendisi. Burada başta güzel başlamış ama sonradan yanlış ifade var arkadaşlar. Beraber dikkat etmeye çalışalım. Eksi 5 evet hepsinden küçüktür arkadaşlar negatif olduğu için. Ama şurada 2,5 dediğimiz küçüktür 2,4 demiş. Buraya baktığımız zaman şu ikisini kıyasladığımızda arkadaşlar 2,5 daha büyüktür. Burada küçük demeye çalıştığı için şurada yanlışlık var. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış olacaktır. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimize devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Bir alyuvar hücresinin demiş çapı 7,5 mikrometredir demiş. Bir mikrometre 0,001 milimetre olduğuna göre demiş. Bir alyuvar hücresinin çapının metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet arkadaşlar, buradaki kavramları beraber yazmaya çalışalım. Bir metreden bahsediyor. Evet. Bunları konuşacağız. Sonra baktığınız zaman orada milimetreden bahsediyor. Aradaki geçişler önemli arkadaşlar. Bir de mikrometreden bahsetmiş. Aynı zamanda elimizdeki bizim bu alyuvar hücresinde boyutunu aslında bize söylemiş. 7,5 mikrometreymiş. Ama biz bu ifadeyi metre cinsinden yazıp onu bilimsel gösterimle söylemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, iki tarafa doğru da söyleyelim. Her tarafa doğru bize sorulabilir. Yani şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. 1 metreyi biz milimetreye çevirmek istersek arkadaşlar 1000 ile çarparız. Yani 1000 dediğimiz ifade 10 üzeri 3'tür. Aynı şekilde arkadaşlar milimetre verilen bir ifadeyi mikrometreye çevirmek istediğimiz zaman yine 1000 ile çarparız. O da 10 üzeri 3'e denk gelir. Evet arkadaşlar, elimizdeki büyük yani metre cinsinden olursa 10 üzeri 3 ile çarparak milimetreye, bir daha 10 üzeri 3 ile çarparak mikrometreye çevirebiliriz. Ama burada bize arkadaşlar tersini soruyor. Yani ifadeyi diyor ki mikrometre olarak verdim diyor. O ifadeyi sırayla böyle milimetreye çevir, sonra da metreye çevir, bana sonucu söyle demiş arkadaşlar. Burada normalde 10 üzeri 3 ile çarparken mikrometreden milimetreye geçerken de 10 üzeri eksi 3 ile çarpılır arkadaşlar. Yani aslında şuradaki ifadeyle çarpılır. Onun da üslü sayı gösterimi 10 üzeri eksi 3'tür. Aynı şekilde milimetrenin de metreye çevirirken yapılması gereken ifadesi 10 üzeri eksi 3 ile çarpmaktır. O zaman biz cevabımızı birlikte söylemeye çalışalım. Bakın elimizde 7,5 var. Biz bu ifadeyi 10 üzeri eksi 3 ile çarparsak milimetre oluyormuş. Bir daha 10 üzeri eksi 3 ile çarparsak da ifademiz metre olurmuş.
O zaman arkadaşlar 7,5 burada dursun. Çünkü gayet güzel. Biz bilimsel gösterimde konuşacaksak 1 ile 10 arasında olacaktır. Zaten 7,5 1 ile 10 arasındadır. Burada bir şey yapmamıza gerek yok. Şu ikisini çarptığınız zaman da kuvvetleri toplarsınız. Kuvvetleri topladığınız zaman da 10 üzeri eksi 6 yapar. Yani ifademiz 7,5 çarpı 10 üzeri eksi 6'dır. Bilimsel gösterimi budur arkadaşlar. Sevgili gençler, üslü sayıları karşımıza denklem olarak da getirebilirler. Şimdi onlara alışmaya çalışacağız. Evet, ilk örneğimize bir bakalım. Bize neler söylüyor. Diyor ki 9 üzeri x artı 5 ile 27 üzeri x ifadesi birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, bu denklem olaylarında yani şu arada eşitlik varsa arkadaşlar ya aşağıları ya da yukarıları eşitlemeye çalışırız. Burada aşağıdaki ifadeleri daha kolay eşitleyebiliriz. Çünkü bu sayıları biraz düşündüğünüzde arkadaşlar 3 sayısına benzetebiliriz. Şöyle bir düşünün. 9 yerine ne yazabiliriz? Evet arkadaşlar, 9 yerine 3'ün ikinci kuvveti yazabiliriz. Evet, böyle yazdığımız zaman x artı 5'i buraya koyarız. Sonra diğerini yorumlarız. Mesela 27'yi düşünün. 27 ifadesi 3'ün hangi kuvvetidir arkadaşlar? Evet, yapamayan varsa mutlaka asal çarpanlarını ayırsın. 3'e bölünür 9 olur, 3'e böleriz 3 olur, 3'e böleriz 1 olur. Sonra derseniz ki 3'ün hangi kuvveti? Şurayı sayın bakın. 3 tane olduğu için 3. kuvvetidir. Evet. Demek ki 27 ifadesi 3'ün 3. kuvvetiymiş. Yukarısında da x var. Burada arkadaşlar özelliklerimizden bir tanesini kullanacağız. Baktığınız zaman kuvvetin kuvveti oluyor. O zaman kuvvetin kuvveti oluyorsa şu ifadeler çarpılırdı. O zaman yazıyorum. 3 üzeri diyeceğiz. 2 çarpı x 2x olur. 2 çarpı 5 10 olacaktır. Evet. Hemen sağ tarafa bakıyoruz. Yine kuvvetin kuvveti. Bunları çarpacağız. 3 ile x'i çarparsanız 3x olacaktır. Sonra şu yorumu yapabilirsiniz arkadaşlar. Orada baktığınız zaman aşağılar aynı gözüküyor. O zaman yukarılar da eşit olmalı. Yani yukarıdaki şu ifadelere bakın. Bunları eşitleyeceğiz. 2x artı 10 eşittir 3x diyeceğiz. Sonra da şunu karşıya göndereceğiz. Evet. 10 ifadesi burada kalsın. 3x karşı taraftaydı zaten. Ama buradaki 2x'imiz karşıya gittiği için eksi 2x olur. Evet arkadaşlar, denklemlere alışmaya çalışın. Her şeyi kafadan söylemek zordur. Karşıya gönderdiğiniz zaman işareti değiştirin. İşareti değiştirdik. O zaman çıkartın. 3x'ten 2x çıkarsanız bir tane x kalacaktır. 10 ifadesini de görüyorsunuz. Yani cevabımız buymuş arkadaşlar. Sevgili gençler, sırada güzel bir sorumuz var. Evet, bakalım bize neler söylemiş. 2 üzeri x artı 1 5 olduğuna göre demiş. 8 üzeri x kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, soruya baktığımızda başlangıçta zor hissedebiliriz. Çünkü şu taraftaki ifade 5 dediğimiz 2 ile tam bağlantılı değil. Burası 2 ile bağlantılı yazmış, burası değil. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu elimizdeki ifadeyi parçalamaya çalışacağız. Yani orayı siz 2 üzeri x ve 2 üzeri 1 şeklinde şöyle çarpma şeklinde yazabilirsiniz. Evet. Karşı tarafta da 5 görüyorsunuz. O zaman arkadaşlar iki tarafta 2'ye böldüğümüz zaman Daha kolay konuşabileceğiz. Bakın burada şu 2 ile şu 2 kaybolacaktır. O zaman 2 üzeri x gördüğümüz yere birazdan 5 bölü 2 yazacağız. Evet, aradığımız şeye bakalım. Bu ifade arkadaşlar. Burayı da 2 üzeri x'e benzetmemiz lazım. O zaman 8'den faydalanıyorsunuz. 8 arkadaşlar 2'nin hangi kuvvetidir? Evet, biraz düşündüğünüzde 2'nin 3. kuvveti olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar buradaki ifademizin üzerinde x vardı. Biz bunu bulmak mı istiyoruz? Bulabiliriz arkadaşlar. Yani sadece birazcık üzerinde oynama yapacağız. Burada kuvvetin kuvveti olduğu için bunlar çarpılabilir. Ama biz bu sefer şunu yapacağız. Şu ikisini yer değiştireceğiz. Evet, şöyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. X'i içeride, 3'ü dışarıda yazabilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar bakın şu ifadeyi görüyorsunuz. O yüzden oranın yerine 5 bölü 2 yazabiliriz. O zaman aradığımız ifadede şu kısma 5 bölü 2 yazıyoruz. Ve biz bunun 3. kuvvetini bulacakmışız. Bulmak istediğimizde arkadaşlar şu 3'ü her ikisinde kuvvetine yazarız. Yani 5 üzeri 3 ve 2 üzeri 3 olacaktır. Bu ifademizde de arkadaşlar hesaplarsanız 5 üzeri 3 demek 5 çarpı 5 çarpı 5 demektir. Herkes yavaş yavaş çarpabilir. 125'e ulaşabilirsiniz. Yukarısı 125'miş. Benzer şekilde 2 üzeri 3 ifadesi de arkadaşlar kendiniz yine düşünebilirsiniz. Bunları çarptığınız zaman 8 olacaktır. Yani cevabımız 125 bölü 8'dir. Sevgili gençler, üslü denklem çalışarak kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Evet, bakalım örneğimize bize neler söylemiş. İfademizde arkadaşlar bir çarpma görüyoruz. Evet, çarpmada nasıl yapılırdı? Şöyle bakın. Tabanları aynıysa ne yapardık? Evet, kuvvetleri toplardık. O zaman arkadaşlar kuvvetleri toplayalım. Kuvvetleri topladığımız zaman burada bir tane x, burada 3 tane x vardır. O zaman toplarsanız 4x olur. Bir de artı 5'imiz varmış. Artı 5. Evet arkadaşlar, sağ tarafı düzenlemek önemli olan. Buradaki 64'ü çevirmek istiyorsak asal çarpanlarını ayırın. Bilenler varsa tebrik ediyorum arkadaşlar. Hemen böyle ayırdığımız zaman 32 olacak. 2'ye böldüğümüzde 16 olur. 2'ye bölersek 8, 2'ye bölersek 4, 2'ye bölersek 2, 2'ye bölersek 1. Evet arkadaşlar, bu işlemimizde yani sol tarafımız üslü sayı olduğu için sağ tarafı da üslü sayı yapmaya çalışıyoruz. O yüzden 64'ü asal çarpanlarına ayırdık. Bakın burada ne diyecekmişiz demek ki 64 ile aynı anlama gelen sayın şurayı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 üzeri 6 diyecekmişiz. Evet, o zaman 2 üzeri 6 yazıyoruz. Şimdi yorumlamaya çalışalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Buraya baktığınız zaman tabanlar aynı ve eşit olduğunu iddia ediyor. Eşit diyorsa arkadaşlar o zaman yukarılar da aynı olmalıdır diyeceğiz. Şunları birbirine eşitleyeceğiz. Buradaki ifademizde o zaman 4x artı 5'i 6'ya eşitliyoruz. Şunu karşıya gönderiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, kafadan düşünmeye çalışmayın. Artık yavaş yavaş büyüdünüz. Burada denklem çözerek gitmelisiniz. Tahmin yapmayın. 5'i karşıya göndermeye çalışın. Artı 5'i karşıya gönderirseniz eksi 5 diye geçer. O zaman arkadaşlar 4x eşittir 6 eksi 5 1 diye ifadeyi bulursunuz. Şimdi 4'e böldüğünüzde bakın bunları da böldük. Şunlar kaybolurlar. X ifadesinin 1 bölü 4 olduğunu bulmuş oluruz. Yani cevabımız A şıkkıymış. Sevgili gençler, bol bol soru çözerek adım adım ilerliyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş sorumuzda. Demiş ki arkadaşlar 2 üzeri x 3 ve 3 üzeri x artı 1 5 ise demiş. Bunlardan faydalanıp demiş 6 üzeri x ifadesinin kaç olduğunu bulunuz demiş. Evet arkadaşlar, o zaman şu ifademiz dursun, bakın yine sade duruyor. 3 üzeri x artı 1 ifadesini açacağız. Yani orayı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 yazacağız. Eşittir 5 diyeceğiz. Niçin böyle yaptığımızı az sonra tam vurgulayacağım arkadaşlar. Şimdi 3'e de bölelim buraları. 3'e de böldüğümüz zaman bakın şunlar da gidecektir. O zaman 3 üzeri x ifadesi 5 bölü 3 olacaktır. Şimdi soru kısmına geçelim arkadaşlar. Bakın bize burayı sormuş. 6 üzeri x. Evet. Yani şimdi 6 üzeri x ifadesini direkt konuşmamız mümkün değil. Fakat arkadaşlar konuşamıyorsak da o zaman parçalamaya çalışacağız. 6 dediğimiz ifade kimle kimin çarpımı arkadaşlar? Onu düşünmeye çalışın. 2 çarpı 3 demektir. O zaman bu ifadeyi biz 2 çarpı 3 gibi düşünürsek sonra şu kuvveti onların üzerine paylaştırdığımız zaman soruyu çözebileceğiz. Yani 6 üzeri x arkadaşlar bu şekilde parçalayabilirsiniz. Parçalayınca da bunları söyleyebiliriz. Bunları çünkü bize vermiş bakın. Bir tanesini kaç vermiş bakın bize 3 diye vermiş. Şu ifade 3'müş. Çarpı. Diğerine baktığınız zaman o da bakın burada 5 bölü 3 ifadesiymiş. Onu da koydum yerine. Demek ki bizim aradığımız ifade arkadaşlar, yani 6 üzeri x dediğimiz şey şunlar sadeleştiği zaman 5 olarak bulunur. Yani cevabımız C şıkkıymış. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Demiş ki arkadaşlar 25 üzeri x artı 2, evet neye eşit demişler? 125 üzeri x'e eşit demiş. Bunun yardımıyla bize 2 üzeri x ifadesinin kaç olduğunu söyleyiniz demiş. Evet arkadaşlar, burada o zaman biz ilk önce x'i bulmaya çalışacağız. Tabi ifadelere baktığımız zaman bunlar üslü sayıysa ya yukarılarını ya da aşağılarını eşitlemeye çalışırız. Burada kolay olan arkadaşlar aşağılardır. Bu 25 ve 125 size biraz göz kırpıyor olabilir. Bunlar 5'e bölünen sayılar arkadaşlar. O zaman bunları 5'e benzetmeye çalışın. Şöyle bir düşünün. 25 dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? 5 çarpı 5. Yani 5'in ikinci kuvvetidir. Biraz esnek olacağız. Yani elimizdekileri değiştirmeye çalışacağız. İlk ifademizi böyle yazdım arkadaşlar. Evet. Hemen sağ tarafı düşünün. 125. 125 5 ile bağlantılıdır. Söyleyebiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, söyleyemiyorsanız mutlaka asal çarpanlarını ayırın. 5'e bölün 25 olur. Sonra 5'e bölün 5 olacaktır. 5'e bölün 1 olacaktır. O zaman 125 ifadesinin 5'in 3. kuvveti olduğunu fark edersiniz. O zaman yerine koyalım. 5 üzeri 3. Bunun kuvvetine baktığınız zaman da x görmektesiniz. Şimdi arkadaşlar bu ifademizi konuşmaya çalışalım. Burada baktığınız zaman kuvvetin kuvveti olayı görüyoruz. O zaman ne yapılırdı hatırlarsanız? Kuvvetleri çarpacağız. 2 ile x'i çarptığımızda 2x olur. Artı diyoruz. 2 çarpı 2 4. Güzel. Bir de sağ tarafı yapalım. Bak burada da yine kuvvetin kuvveti var. Kuvvetleri çarpın. 5 üzeri ne olacaktır? 3 çarpı x 3x. Şimdi artık yorumlayabiliriz arkadaşlar. O ifadeye baktığımız zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. Bakın tabanlarımız nedir? Aynı. O zaman ne diyeceğiz? Yukarılar da aynı olmalıdır. O zaman yukarıları birbirine eşitliyoruz. 2x artı 4 ifadesi 3x'e eşit diyoruz. Burada arkadaşlar tahmin yapmayın. Kendinizi geliştirmeye çalışın. Bunu karşıya atın arkadaşlar. Denklem çözerken x'leri bir araya almaya çalışırız. Büyük olan ifade yerinde kalır 3x. Küçük olan 2x'i karşıya atarsınız. Tabii buradaki 2x arkadaşlar pozitifti ama karşıya gidince eksi olacaktır. Sol tarafta da artı 4 görüyoruz. Tekrardan yazarsanız 3x'ten 2x çıkarttığımızda x olur. Onun karşılığı da 4'müş. Biz ne arıyorduk? Ona bir bakalım. Evet, ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar 2 üzeri x'i arıyormuşuz. O zaman x'in yerine 4'ü koyun. Bakın koyduk. 2 üzeri 4. Evet arkadaşlar 2 üzeri 4 bilenler hemen işaretlesinler. Bilmeyenler de mantığını uygulasın bakın. 4 tane yan yana yazıp çarpacaktık. Bunları çarptığımız zaman arkadaşlar hepiniz 16 bulabilirsiniz. Yani cevabımız D şıkkıymış.
Sevgili gençler, bu dersimizle birlikte üslü sayıları tamamlamış olduk. Artık arkadaşlar konuyu bitirdik. Sizlerin bilgileriniz de sağlam. Sadece bol soru çözün arkadaşlar. Takıldığınız yerleri tekrardan yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Onlara yönelik sorular çözebiliriz. Sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.